Şu an nasıl bir duygu patlaması yaşıyorum, ne tür triplerdeyim inan bilemezsin. Her gün sokakta sana benzer onca insanla karşılaşmaktan sıkıldım. Annemle aynıydı kokun, aynı parfümü kullanıyordunuz. Seni anımsamamak için onu da kırdım attım. Senin için herkesi kırdığım gibi. Şimdi senden çok sıkıldım. Suretini görmeye tahammülüm yok. Her gün duyduğum, gördüğüm şekiller beni sana kin kusturmaya başlattı. Seni sevmiyorum artık. Konuştuğun, takıldığın insanlara da karışmıyorum. Ne halt yersen ye. İster sigaraya başla, ister alkole. Sonuçta benim değilsin artık. Sol yanımın da değilsin. Kimin olursan ol. Yemin ederim umurumda da değilsin. Seninle geçirdiğimiz günleri de unut. Ben unutmaya başladım bile. Başlangıç olarak iki çizik attım kolumun üstüne. İnan canım hiç yanmadı. Yanmayacak da. Bir anı olarak süsleyeceksin kolumu. Sol tarafıma baktığımda bir küfür çıkacak ağzımdan. Hay adaletini. Sonra kendimi vuracağım alkole. Seni kaybettiğim için değil ha. Senin için neden böyle bir şey yaptım diye. Pişmanlığını yaşayacağım. Eminim bunların hepsi olacak. Ama bunların hiçbirinden haberin olmayacak. Haberin olmayacağını bildiğim için yazdım sana zaten bunları. Dinle de çektiğim acıları şimdiden sırtlandığımı gör ve duy diye. Sen devam et. Başka başka adamlara sırnaşmaya. Herkesle bebeğimli falan konuş. Beni anlat kankalarına. Böyle böyle bir salak vardı de. Benim için kendini kesti aptal falan de. Onlar da makara sanıp kahkahaya boğulsunlar. Gül, eğlen ama inşallah o kanka dediğin insanlardan biri ağzının payını verir sana. Hiç ummadığın bir anda der ki, ulan vefasız, çocuk çok sevmiş seni be. İnşallah gülen sıfatın duvar gibi olur. Zoraki gülmeye çalışırsın. Yüzün güler ama için kan ağlar inşallah. Neyse, dediğim gibi sevmiyorum seni. Mutluluklar da dilemeyeceğim artık. Çünkü ben mutsuzsam sen de mutsuz ol. Beni mutsuz bıraktıysan seni de mutsuz bıraksınlar. Allah'a emanet, ben sevmediğin adam.